Merhaba, bir önceki bölümde domain modelden bahsetmiştik. Bu bölümde ise Mendix'in domain modellerinden sonraki en önemli yapısı olan Microflow tanımına gireceğiz ve bunu bir örnekle taçlandıracağız. O zaman haydi başlayalım. Modülüme Microflow nedir kavramını incelemek için bir Microflow ekliyorum. Add Microflow seçeneğinden ismine Microflow nedir diyorum. Bu Microflow'u ilk açtığımda beni yeşil ve kırmızı yuvarlakların arasında bir çizgi, bir flow, bir akış karşılıyor. Bu yapı Mendix'te bir transaction ifade ediyor. Transaction, birim zamanda yapılan iş parçacığı veya yapılan işlemlerdir. Mendix, transaction yönetimini kendi içerisinde yapar. Siz bu transaction arasında yapılacak işlemleri geliştirebilir ve burada yönetebilirsiniz. Geleneksel programlama dilleriyle geliştirme yapıyorsanız Microflow'u bir fonksiyona benzetebilirsiniz. Bu transaction ifadelerine bakalım. Üst bölümde üstüne geldiğinizde start event yani bir işin başlangıcı, kırmızı ise end event yani bir işin bitişi anlamına gelir. Buradaki diğer yapıları ise bu modül içerisinde inceliyor olacağız. Şu anda Microflow tanımını yapmış olduk. Haydi o zaman diğer bölümlerde işin detayına inelim.